Herkese selam. Bugün Alienware ailesinin yepyeni üyesiyle karşınızdayız. Karşınızda Dell Alienware 16 Area 51. Yepyeni bir model ve stoklarla sınırlı olduğu için elinizi çabuk tutmakta fayda var. Videoda birlikte kutu açılışı yapacağız, tasarımına göz atacağız ve tabii ki oyun performansını test edeceğiz. Hadi başlayalım. İçinden laptopun kendisi, şarj adaptörü ve kullanım kılavuzu çıkıyor. Alienware'in premium hissini daha kutuyu açar açmaz almak mümkün. Laptopu kutusundan çıkardığımız anda tasarımı ile etkiliyor. Mat yüzey, güçlü duruşu ve kenar detayları gerçekten farklı bir seviyede. Başlatma tuşuna bastığımızda ışık şovu başlıyor. Klavye aydınlatması, touchpad ışıkları ve arka tarafta yer alan ikonik Alienware logosu. Portlarına baktığımızda ise oyuncular için düşünülmüş tam bir ergonomi görüyoruz. Tüm kenarlarda dengeli yerleştirilmiş bağlantılar uzun süreli kullanımda masanızda düzenli bir deneyim sunuyor. Bu cihaz sadece güçlü değil, aynı zamanda uzun saatler boyunca konforlu kullanıma uygun. Ve gelelim en dikkat çeken özelliklerden birine. Cryo Chamber soğutma sistemi. Arka tarafta şeffaf panelden görebildiğiniz bu teknoloji, uzun oyun seanslarında bile cihazın serin kalmasını sağlıyor. Yani performansınız hep zirvede, ısınma derdi ise en aza indiriliyor. Tabii ki içindeki gücü konuşmadan olmaz. Yeni nesil Ultra 9 işlemci, RTX 5080 ekran kartı ve yüksek hızlı SSD depolama ile günümüzün en ağır oyunlarını bile rahatlıkla oynatıyor. Biz testlerde CSGO ve Forza'yı denedik. Özellikle 240 Hz tazeleme hızına sahip ekranıyla her kareyi pürüzsüz bir şekilde görmek inanılmaz bir deneyim sunuyor. Rakiplerinizi çok daha hızlı fark etmeniz mümkün. Üstelik Alienware 16 sadece donanımıyla değil, garanti güvencesiyle de öne çıkıyor. Ayrıca 2 yıl yerinde servis garantisiyle birlikte bir problem olduğunda cihazınızı kargoya vermenize gerek yok. Teknik destek ayağınıza kadar geliyor. Kısacası ister 16 inç, ister 18 inç modelini tercih edin. Bu cihaz yeni nesil performansı, ergonomik yapısı, Cryo Chamber soğutması ve Alienware'in ikonik tasarımıyla oyun tutkunları için gerçek bir canavar. Eğer oyunlarda sınırları zorlamak istiyorsanız Alienware 16 Area 51 tam size göre.